Herkese selam arkadaşlar. Bu videoda size ebelik programının en yüksek 10 devlet üniversitesindeki taban netleri ve taban sıralamaları neler, bunları göstermek için bu videoyu çekmek istedim. Geçen yıl ebelik programını 132 bin öğrenci tercih listesinde bulundurmuştu arkadaşlar. Bu demek oluyor ki ebelik programı sayısal öğrenciler için çok fazla tercih edilen bölümlerden bir tanesi anlamına gelmekte. En yüksek 10 devlet üniversitesinde ebelik programının taban netleri ve sıralamaları neler? Bunlar üzerine bir derleme yapmak istedim. Vakit kaybetmeden videomuza başlayalım. İlk sırada Marmara Üniversitesi var. Marmara Üniversitesi 182 bin sıralama ile öğrenci alımını geçen yıl gerçekleştirmiş. Peki TYT ve AYT netlerimiz nedir? Yani 182 bin geçen yıl hangi nete tekabül ediyordu hem TYT hem AYT'de? Ona bakalım. TYT Türkçe 23, Sosyal 4, Matematik 14, Fen 7, toplamda 47 netimiz var arkadaşlar. AYT'ye geldiğimizde Matematik 22, Fizik 0, Kimya 5, Biyoloji 4, toplamda 30 netimiz var. Bakınız arkadaşlar, TYT 47, AYT 30 ve en yüksek Marmara Üniversitesi ebelik programı 182 bin ile geçen yıl öğrenci alımını gerçekleştirmiş. İkinci sırada İstanbul Cerrahpaşa Üniversitesi var. 188 binlik bir sıralama ile geçen yıl öğrenci alımını gerçekleştirmiş. TYT netlerine bakmak gerekirse Türkçe 16, Sosyal 1, Matematik 27, Fen 2, toplamda 46 TYT netimiz var. AYT'ye geldiğimizde ise matematik 26, fizik 0,5, kimya 3, biyoloji 0,3, AYT'de toplamda 29 net var. Ben küsuratları yuvarlıyorum arkadaşlar. Şöyle diyebiliriz. TYT'de 46, AYT'de 29 net ile İstanbul Cerrahpaşa Üniversitesi ebelik programına yerleşmiş. Ne düşünüyorsun? En yüksek dediğimiz o ebelik dediğimiz, işte Cerrahpaşa dediğimiz buralar çok yüksek gibi görünmekle birlikte aslında netler çok yüksek değil. TYT 45-50 netten söz ediyoruz. AYT'de şu an ne dedik? 30. 45 net TYT'de, AYT'de de 30 net yaptığın zaman ebelik programı düşünüyorsan şayet ve umudunu kestiysen niye kesiyorsun diyorum ya. Bak netler bunlar. Geçen yıl bu. Hadi ikişer üçer tane net daha artsın. TYT'de sen sayısaldıysan 15-16 net yapmış. TYT Türkçe'de 25-30 net yap. 25 değil, 30 bile değil, 35 bile yaparsın sen. Okuduğunu anlama, dil bilgisi. Sadece sosyalden bakınız bir tane yapmış. Sen TYT Türkçe ve sosyalden iki alanda 60 soru var. 30 35 net, 30 net yapsan ya, 30-35 net yapsan malı götürüyorsun. Tamam mı? Matematiği düşük ya da fende hocam bir türlü fen netlerim artmıyor diyen, ancak ebelik programı da isteyen öğrenciler için söylüyorum. Niye artmıyor? Onun nedenlerini farklı videolarda eğer isterseniz açıklayabilirim, söyleyebilirim. Üçüncü üniversitemiz ise Ankara Üniversitesi. Ankara Üniversitesi geçen yıl 195 bin sıralama ile öğrenci alımını arkadaşlar gerçekleştirmiş. TYT Netlerine bakmak gerekirse Türkçe 28, Sosyal 8, Matematik 19, Fen 10, toplamda 64 netimiz var. AYT'ye geldiğimizde Matematik 9, Fen 2, Kimya 7, Biyoloji 4, toplamda 21 netimiz var. Bakınız arkadaşlar, Ankara Üniversitesi ebelik programına yerleşen öğrencinin AYT'si düşük 21, TYT'si 64. Marmara ve Cerrahpaşa Üniversitesi'ne giren öğrencilerden daha yüksek TYT'sine sahipken daha düşük AYT netine sahip. Bir sonraki üniversitemiz Ege Üniversitesi. Ebelik programı 198 binlik bir sıralama ile öğrenci alımını gerçekleştirmiş arkadaşlar. TYT Türkçe 28, Sosyal 8, Matematik 19, Fen 6, toplamda 60 net yapılmış. AYT'ye geldiğimizde Matematik 17, Fizik 0,5, Kimya 1,5, Biyoloji 3,5, toplamda 22 netimiz var ve Ege Üniversitesi ebelik programına 198 binlik sıralama ile bu öğrenci arkadaşınız yerleşmiş. Bir sonraki üniversitemiz Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi. 204 binlik sıralama ile arkadaşlar geçen yıl son öğrenci yerleşmiş. Netlerine bakmak gerekirse TYT Türkçe 24, Sosyal 11, Matematik 10, Fen 16, toplamda 60 netimiz var. Bakınız arkadaşlar, yine TYT'de Türkçe'de sıkıntı var. Niçin? 23-24 bandında hala gelip gitmekteyiz. AYT'ye bakmak gerekirse Matematik 5, Fizik 6, Kimya 9, Biyoloji 3, toplamda AYT'de 22 net yapmış ve Eskişehir Osman Gazi'ye gitmiş. Hocam ben bir yıl daha mezuna kalacağım. Sen bilirsin. Hangi bölüm için kalmak istiyorsun? Ebelik. Şu an ne yapıyorsun? Belki de yakın yapıyorsun. Belki de geçiyorsun. Ama ne? Ne var? Hocam olmayacak gibi. Yani sen bir gir sınava ya. Gir şu netleri, şu sıralamaları bir al. Yerleşirsin, yerleşemezsin. O sonraki aşama, tamam mı? Ama ben yapamıyorum, edemiyorum. 50-60 net hocam ben giremem. Girilmiş, geçen yıl olmuş. Dediğim gibi 3-5 net artar. Ne artacak ki? Tamam mı? Düşebilir hatta. Bunu lütfen aklından çıkarma ama biz taban netler ve taban sıralamalar üzerine oynuyoruz. Vakit kaybetmeden bir sonraki üniversitemize geçelim. Sağlık Bilimleri Üniversitesi ebelik programı 209 binlik sıralama ile yine öğrenci yerleşmiş. TYT'de toplam 60, AYT'de de 20 netimiz var. Bakalım Türkçe 30 güzel, Sosyal 7, Matematik 11, Fen 12, toplamda 60 net yapmış TYT'de. AYT'de Matematik 12, Fizik 1, Kimya 3, Biyoloji 6, toplamda 20 net yapmış. Bakınız arkadaşlar, TYT Türkçesi şu ana dek gördüğümüz en yüksek 6 üniversitenin içerisinde en yüksek yapan öğrenci 29,5-30 net civarı yapmış. Yine de yüksek mi? TYT 60, AYT 20 net var. Kaç soruda? 80. Tamam mı? Ve bir sonraki üniversitemize geçelim. Selçuk Üniversitesi ebelik programı 211 binlik sıralama ile öğrenci alımını gerçekleştirmiş. TYT Türkçe 24, Sosyal 9, Matematik 12, Fen 14. Toplamda da 57 net yapmış arkadaşımız ve AYT'ye geldiğimizde Matematik 13, Fizik 2, Kimya 3, Biyoloji 4, toplamda 21 AYT neti yaparak 211 binlik bir sıralama ile Selçuk Üniversitesi ebelik programına yerleşmiş ve bir sonraki üniversitemize gidelim. Çukurova Üniversitesi ebelik programı 213 binlik sıralama ile öğrenci alımını gerçekleştirmiş geçen yıl. TYT Türkçe 26, Sosyal 6, Matematik 13, Fen 6, toplamda 50 TYT netimiz var arkadaşlar. AYT'ye geldiğimizde Matematik 17, Fizik 1,5, Kimya 5, Biyoloji 3, toplamda 26 netimiz var ve Çukurova Üniversitesi 213 binlik sıralama ile öğrenci alımını gerçekleştirmiş. Samsun 19 Mayıs Üniversitesi ebelik programı 215 bin sıralama ile arkadaşlar öğrenci alımını gerçekleştirmiş. TYT Türkçe 20, Sosyal 4,5, Matematik 11, Fen 10, toplamda TYT'de 45 net var. AYT'ye geldiğimizde Matematik 13, Fizik 7, Kimya 5, Biyoloji 1,5, toplamda 26 netimiz var ve 19 Mayıs Üniversitesi ebelik programına bu öğrenci arkadaşınız yerleşmiş. Ve son olarak en yüksek 10 üniversitenin 10. sırasında Çanakkale 18 Mart Üniversitesi ebelik programı yer almakta. 218 bin sıralamayla yine bir öğrenci arkadaşınız bu programa yerleşmiş. TYT Türkçe 25, Sosyal 7,5, Matematik 15, Fen 10, toplamda 56 net var. AYT'ye geldiğimizde Matematik 16, Fizik 1, Kimya 2, Biyoloji 4, toplamda 23 netimiz var. Evet arkadaşlar, netleri gördünüz. Netler bu şekilde. Ebelik programı istiyorsun ama iyi bir yerde de okumak istiyorsun. Sağlık bilimlerinde Marmara'da, Cerrahpaşa'da, Samsun'da okumak istiyorsun. Çanakkale'de okumak istiyorsun. Netler böyle arkadaşlar. Gördün. Umudunu kaybetme. Hocam yapamıyorum, edemiyorum deme. Gerçekten bölümü istiyorsan. Türkçe'ye çalışarak bile TYT'de bak toplamda 40-50 netten bahsediyorum. Türkçe'de 40 soru var ya. Sadece Türkçeyi bile bir şekilde hallederek Türkçe ve sosyali 35 net yapsan, matematik fenden de bir 15 net yapabilirsen zaten TYT'yi halletmiş oluyorsun. AYT'ye geldiğimizde de bir 25-30 bandında bir AYT yaparsan her türlü zaten geçen seneki verilere dayanarak söylüyorum tabii ki de. OBP'ler vesaire de işin içine girse de çok fazla oynamaz ama hani 1-2 nete tekabül eder o da. İstediğin yerde eğer bu 10 üniversiteden bir tanesi ise gerçekten yerleşirsin. Sakın ha umudunu kaybetme. Gerçekçi olalım. Çok mu gerisin? Yaptığın netlerle şu anki sonuçlar çok mu birbirinden uzak? Sen TYT'de 20 net yapıyorsun da 40 istiyor da AYT'de de 10-15 yapıyorsun da 20-25 istiyor. Bunu mu, bu kadar mı bir Yani çok mu fazla arada fark var? Eğer böyleyse nereden daha hızlı ilerleyebilirim bunu düşün. Bence TYT Türkçe bunun için çok ideal bir alan ya da AYT biyoloji tabii ki de. AYT kimya ya da fizik sizi birazcık zorlayabilir. Hani eğer fizik hoşuna gidiyorsa tabii ki de fizik üzerinden de yürüyebilirsin. Tamam mı? Özellikle AYT. Unutma ki TYT'yi hallettiysen AYT matematik ve bak biyolojiden fire vermemeye çalış. Matematik zaten çalışılıyor. Bir de kimyayı yapabildiğin kadar yap. Tamam mı? Çünkü zaman daralıyor hocam, yetişmeyecek. En azından bir yıl beklemektense istediğin bir yerse şayet git ya. Niye bekliyorsun? Netler böyle. Sıralamalar bu şekilde ve gerçekten çalıştığın takdirde yapılabilir. Özellikle TYT kısmına ben çok takığım. Türkçenizi arkadaşlar gerçekten halledin. Gelecek yıl netleri söylerken belki de bu söyleyeceğim kişilerden bir tanesi sen olabilirsin. Arkandan kötü kötü konuşturma beni, tamam mı? Hadi bakalım. Güzel haberlerinizi bekliyorum. Şu anki sonuçlarınız ne? İstediğin bir yer burada var mı? Bunları da yorumlar kısmında yazarsan bir fikir alışverişinde tekrar bulunuruz. Tamam. Hadi bakalım. Görüşmek üzere. İyi çalışmalar.